Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yeni Arcane Rush ile karşınızdayım efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Saya ve Nord'larla oynayacağız. Umarım denk getirebiliriz. Evet, çok güzel oldu. Bugün Nord'larla oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu arkadaş kalıcı olarak kazandırıyor. Diğeri savaş başlangıcında birbirimize artı bir artı bir kazandırırken en güçsüz birimize, bu arkadaş tur sonunda en güçsüz birbirimize bir can kazandırmaya devam ediyor olacak. Biz Nord'larla ilerliyor olacağız arkadaşlar. Nord'ların gücüne tanık olacaksınız şimdi.
Eyes up. Hands clean, guys.
Ee, dur, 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 dur.
I said eyes up.
Pekala. Herkes sıfır ataklı bir şey varsa savaş başlangıcında bir sonraki turda ekstradan bir altın kazandırıyor bu arkadaş bize. Ki Nord'larda da sıfır ataklı arkadaşlarımız mevcut. Tıpkı bu arkadaş gibi. O yüzden bu arkadaşı alabiliriz.
Oh, you've got some good instincts.
Sonra savaşa geçelim. Altın konusunda avantaja geçelim. Hop. Özelliği tetiklenmiş oldu. Şanssızlık. Şanssızlık. Berserk olmalarından kaynaklı. Canlarından önce atakları düşüyor. O yüzden ölmediler. Artık bir dükkanımızı yükseltebiliriz. Dükkanı yükselttikçe altın kazanmak her zaman iyidir. Seni alalım o halde. <clears throat> Bu arkadaş en güçsüz birim olduğu için can kazanıyor. Ne kadar canlı olursa o kadar hasar alır. O kadar survive yeteneği, hayatta kalma yeteneği tetiklenir. O kadar da atağını artırmış olur. Pekala. Gördüğünüz gibi sıfırdan altıya çıktı. üç kere hasar aldı. Dördüncü hasar alma hakkı da var bu arada. O zaman ölüyor tabii ki. Hmm. Şu teyzeyi alacağız. Şöyle yapacağız. Önce burayı yükselteceğiz. Şu dost birimlerimiz artı iki artı iki kazansın. Seni alalım. Daha iyi bir birim bulunca bu teyzeyi oynayacağız tabii ki. Bu arkadaşları satacağız bir noktada. E, Survive yeteneği niye çalışmadı? Buradan hasar yedi. Enteresan. Bu savaşı kazanmak zorundayız yoksa kaybedeceğiz. Evet.
Defeat?
Öldüğü zaman kendisine ve bütün dost birimlerimize kalıcı olarak artı dört artı dört kazandıracak.
Majida. Unless... Okay, yeah, it happened.
Onu alacağız. Ve seni alacağız. Bir tane yeti verecek bize. Ona da artı bir artı bir kazandıracak. Pekala. Aynı yetiden olması en azından onu üçleyebileceğimiz anlamına geliyor. Üf.
Şöyle seni satalım. Sen kalıcı olarak kalacaksın tahtamızda. O yüzden güçlenmeye devam et. Seni ve seni satıp, evet, iki birim daha alacağım zaten. Şuradan. Oo, işte aradığımız bir güzel diğer yeti de burada arkadaşlar. Buna da kazandırabiliriz o artı iki artı iki buff'ını. Tekrar o teyzemizi bulursak buna da ekleyelim o özelliği. Tur sonunda artı üç artı üç kazanıyor. Savaş başlangıcında kendisini donduruyor ama bir noktada statları hayvansal oluyor. doksan can olduğunu düşün. Yani on ataklı yirmi ataklı bir şey ne yapar ki buna zaten? Zaten bir de Berserk olduğu için yani ilk gelen atakta ölmezse zaten savaşın sonuna kadar ölmüyor. Ve bir tane daha bulduk. Çok güzel. Seni satacağız. Dükkanı yükseltip üç altın daha alacağız zaten. Bunu tercih edeceğiz. En çok sahip olunan ırkın. Hmm. Seni satalım. Seni alalım. Sana hasar kazandıralım. Çünkü bu arkadaşlar Berserk olduğu için canından önce saldırı gücü gelecek. Buna canı kadar hasar ekledi ve canını da bire indirmiş oldu ama zaten burada tur sonunda artı iki artı iki kazanmaya devam ediyor olacağız. Şimdi şöyle yapalım. En başa bunu koyuyoruz ki bunun ölmesini istiyoruz. Bu öldükçe bütün her şeyimiz çok daha güçlü hale gelecek. Pekala, şunlar gidip de buna vurmasın. Vurmasın işte ya. Şanssızlık, burayı kaybedeceğiz tabii ki. R N G faktörü. Şu anda dükkan seviyesi en yüksek olan biziz. Maksimum üçler, bir adım gerimizdeler. O da aldığımız eklentiler sayesinde. Bu arkadaşlar yeni üçe çıkıyor. Bakın şimdiki kapışacağımız arkadaşımız. Güzel güzel güzel, çok güzel. Hem bunların statları birleşecek şimdi.
I mean, it shows potential.
Hem yerim açılacağı için bir birim satmak durumunda kalmayacağım.
Somewhere. Deep down.
Hem de şu teyzemi buldum. Bu arkadaşa tur sonunda artı iki artı iki daha kazandırmaya devam ediyor olacağız. Şuradan bakalım kademe beş. Yani fena bir arkadaş değil ama ben şimdilik onu tercih etmeyeceğim. Şöyle yapacağım. Totem. Pekala. Fena bir birime dönüşmedin. Yani sanırım sizi üçleyemeyeceğiz. Üzgünüm. Seni satıyorum. Bu arkadaşın kademe seviyesi üç. Hadi bakalım, güzel bir Nord'a dönüş. Yani survive yeteneği olan bir birimimiz yok ama en azından bariyerli güzel bir birim elde etmiş olduk.
Şuna vurun. Şu ölsün. Yok, burayı kaybedeceğiz. Şanssızlık. Hero Power'ı sayesinde kazandı burayı ya. Şanssızlık. Evet, güzel bir birim daha bulmayı başardık sonunda. Şunu oynayalım.
Assassin turned card dealer. Yeah, it's a weird career pivot.
Şunu oynayalım. Sonra seni alıp en başa çekelim.
Now that's raw power. Let's strike.
O bariyerle en baştaki birim hayatta kaldığı zaman ne oluyor? Çok güzel stat kazandırıyor bütün dost birimlerimize ve bu survive yeteneği hasar alınca survive yeteneği tetiklenip bu arkadaşın survive yeteneğini tetikleyecek. Sürekli artı üç artı üç kazanıp duracağız ve taunt olduğu için rakipler de sadece buna vurmak zorunda. Güzel bir combo oluşturmayı başardık sonunda. Şu arkadaşları da bir üçleyebilirsek artık. Seni alalım. Olur da şu arkadaştan mesela bulursak ya da bu arkadaştan iki tane daha almış olacağız. Bir alınca bir tane daha gelmiş olacak ve üçlememize kolaylık sağlayacak. Burayı yüksek ihtimalle kazanırız diye umut ediyorum ama ninjaların sağ solu hiç belli olmuyor arkadaşlar. Şu arkadaşı biraz daha erken bulabilseydik çok güzel olurdu her şey. Çünkü bu arkadaş da kalıcı olarak kazandırıyor herkes o artı dört artı dördü. Hadi bakalım. Biraz daha güçlensek çok güzel olacak.
Yatta! Mission completed. Feels nice.
Abi var var, üçledim senden ya. Yeter. Bir tane yeter. Hadi ama. Aa, seni üçleyebiliriz, evet.
I can sense energy. That one kinda whispered. Meh.
İnatla vermiyor ya.
Hiçbir işe yaramadı üçlememiz. Abi ninjalarla oynayacaksan bir ninja summonladığın zaman ona bütün ninjalarına artı iki artı iki, artı iki atak kazandıran bir ninja kartı var. Onu bulmadığın sürece ninjalarla oynamak çok mantıksız. Sürekli atak kazanmaları lazım ki ninjaların atağı ne kadar yüksekse o kadar güçlü oluyorlar gerçekten. Çünkü sürekli bir şeyler çıkartıyorsun ve onların atağı yüksek şekliyle geliyorlar.
If this were a mission, I'd say we killed it.
O yüzden birim avantajından kazanıyorsun. Bunlar değil. Evet, seni de bir üçleyelim bakalım.
Uh, I need a moment.
<clears throat>
Breathe, sire.
Şöyle seni oynayıp satalım.
Breathe.
Elimizde yer kaplamasın. Evet, evet, evet. Bunu istiyoruz. Bunu alacağız. Gerekirse şunu satarız. Ama bunu istiyoruz arkadaşlar. Seni alalım. Seni satalım. Seni oynayalım. Seni satalım. Seni oynayalım. Bir dost birimli artı dört artı dört kazansın. Sonrasında seni satalım. Ve seni alabiliriz. Bir tane de rol atalım.
Eh? That's legal? That card's too good.
Yani aslında bunu da alabilirdik ama artık çok daha güzel bir kombomuz var. Şöyle yaparsak her şey enfes olacak. İlk biz saldırsak da saldırmasak da fark etmez. Bizde zaten taunt var. Muhtemelen rakip saldır. Aa, biz saldırıyoruz çok. Ha yok, rakip saldırır. Hem kickstart hem de saldırıya çıkarken en güçlü dost birimin atağını çalıyor ve ona frostbite atıyor. Aynı zamanda berserk. Yani canından önce hasar azalıyor. Mümkün değil bu saatten sonra diye tahmin ediyorum. Son anda şapşal bir durum ortaya çıkmazsa. Bir bug olur, bir şey olur. <laughs> Başımıza gelmeyen kalmazsa sıkıntı. Ya buna da geç kaldık artık. Pas geçeceğiz o yüzden. Abi niye vermiyorsun ya? Geldin ama şimdi nasıl alayım ben onu? Yani güçlü bir şey satmak zorunda kalacağız onu alabilmek için.
Seni satsam. Üzülerek. Seni alsam. Bir üçlesem seni. Hadi oğlum. Şundan bir tane daha verirsen çok güzel olur diyecektim. Şanslıyız. Mutluyuz. Güzeliz. Her şey yolunda. Berserk olduğu için canının az olduğuna aldanmayın şimdi. Birazdan savaş başlangıcında yüz altmış yedi hata bu çalacak. Bu da doksan, yüz yirmi ikiyi çalınca anlayacaksınız. Ha, o da bunun atağını çalıyor. <laughs> Bu onun atağını çalıyor, o onun atağını çalıyor. Gittikçe daha güçlü bir hale geliyorlar. <laughs> beş yüz. <laughs> Abi atak çalındıkça azalması lazım. Tam tersi daha, daha da yükseliyor. Çok enteresan. Değişik bir sinerji kurduk burada ya. Kolay kolay görebileceğiniz cinsten bir şey değil bu. O onun atağını çalıyor. O da onun atağını çalıyor. Bu saldırıya çıkınca bunun atağını çalıyor. Bu saldırıya bunun atağını çalıyor. Atak gittikçe artıyor yani. Enteresan. Çaldıkça azalması lazım. Hadi ama bir üçleyelim artık be. İnanılmaz. Pekala. Yani dört kartımıza üçlenmiş vaziyette şu anda. Hatta bir kartımız daha, beş kartımız da üçlenmiş seviyedeydi ama. Ne oluyor abi? iki yüz yetmiş dokuz değil miydi? Vurunca niye dört yüz yetmiş yediye çıktı bunun hata? Be, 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 nasıl, nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Aa, çünkü savaş başlangıcında bu birinin atağını çalıyor. Sonrasında bu bunun atağını çalıyor. Ama çaldığı zaman ona frostbite atıyor. Yani aslında o saldırı gücüne zaten sahip. Sonrasında bu tekrar saldırıya çıkarken bunun çalıyor. Sonra bu saldırıya çıkarken bu da ondan tekrar alıyor. Böylece katlanarak ço-, çaldıkça güçleniyoruz ya. Real Life Simulator gibi oldu. <laughs> Birileri gibi. <laughs> Çaldıkça güçleniyor bu kartlar. Şimdi seni alıp oynamak isterdim ama yani çok da ihtiyacımız yok. Bir turluk zaten. Artı iki artı kazansak ne, kazanmasak ne. O yüzden şunu üçleyebilirsek gerçekten çok leziz olur. Bakalım bulabilecek miyiz? Kademe beşte mi bu? Yıldız seviyelerine bakıyorum sadece hızlı geçebilmek adına. Orada kademe beş görünce bir duraksadım ama değilmiş. Pekala.
Şimdi yüz on yedi ile başlıyoruz. Evet. üç yüz seksen. Hop, bu bunu çalacak şimdi. üç yüz seksen ama burada durmaya devam edecek. dört yüz altmış yedi. Bu da bundan dört yüz altmış yedi çalacak. Ve Frostbite'ı çözüldü vurduğu için yedi yüz doksan üçe çıktı. Şimdi sırada bu. yedi yüz doksan üç daha çalacak bu buradan. sekiz yüz yirmi bir oldu. bin iki yüz <laughs> Bir tur daha saldırsalar ne olacak çok merak ediyorum ya. Bir tur daha saldırabilecekler mi acaba? Lütfen sıra bir tur daha dönsün. Evet, bir tur daha dönecek. Evet. Bir... <laughs> bir... <laughs> Abi ya. <laughs> Çaldıkça güçleniyoruz. Bölümümün ismi, bölümümüzün ismi bu şekilde olacak arkadaşlar. Güzel. Bir birincilik daha arka arkaya birinciliklerle altın dörtten üçe doğru ilerliyor olacağız. Saya ile win streak serimiz ikiye çıkmış oluyor böylelikle. İki tane görev tamamlamışız. Bir tane Daily Quest'ten, e, şimdi yenile diye bildirim atıyor. Bir tane de, e, bölüm üçün Battle Pass'ın bölüm üçünü tamamladığımız için güzel bir miktarda Battle Pass, e, X P'si kazandık. Şöyle ödüllerimizi toplayalım, ücretsiz olanları. Ücretsiz olanlardan bile gayet yeterli ama size yeterli gelmiyorsa premium'u da alabilirsiniz. Pek tercih etmiyorum ben. Hemen Saya'ya bir tane upgrade atalım bakalım. Bir, e, hero token kazanacağız otuz tane. Bu hero token mantığı da mekaniği de değişti arkadaşlar. Şuraya geldiğiniz zaman hero'lardan böyle üç tane hero arasında, ha burada tabii epic olduğu için buraya geldiğiniz zaman üç tane hero arasında seçim yapıp özelliği en güçlüsü hangisi onu tercih edebiliyorsunuz. Sonrasında epikler için iki yüz, e, maviler için şöyle yüz, e, token gerekiyor. Aynı token. Eskiden epic token vardı ayrıca. Bir de Rare token vardı. Rare token'i az önceki kazandığımız gibi kazanıp sonrasında Rare tokenle yüz token'e ulaştığımız zaman bir sandık açıp yirmi beş epic token ve bir tane hero kazanıyorduk rastgele. Şimdi üç tane kart arasından sana seçim yaptırıyor. Mesela bunu swapladık, bunu seçtik ve yüz tokenim olduğu zaman bunu alacak olacaktım ve sıradaki buna geçecektik. Buradan yine yüz, buradan yine yüz. Epic'e geldiğimiz zaman aynı sayada olduğu gibi iki yüz tokene bir epic kahraman alıyor olacaktınız. Eskiden sandık açtıkça yirmi beşer biriktirdiğiniz epic tokenleri artık direkt buna fixlediler. Ona göre de öz verdiler elinize ne varsa o anki. E, buradan neutral'ları, e, Fiddle'da henüz max level yapmadığım için bu arada Fiddle'la dört ırkı max level'e getirdim. E, diğer ırklarda neredeyse max olmak üzere, e, yakında sırada Demon'lar var. Böyle sıradan ilerliyorum. O Fiddle'la tamamen fulllediğim zaman diğerlerini de fulllemeye doğru devam edeceğim. Şimdi mesela Fiddle'da ninja olmadığı için, e, Saya'nın ninjalarını upgrade'lemeye devam ediyorum. Mesela Nord olmadığı için Nord'ları upgrade ediyorum ama, e, Saya'da Neutral da var, işte Demon da var, Elf da var. O yüzden öncelik olarak onları bitirip sonra diğerlerine geçiyor olacağım. Zaten Fiddle'ın kendisi de maksimum seviyede. Her şeyini bir maxlayalım diyorum oyunda çünkü Fiddle'la başlıyorsunuz arkadaşlar. Benim ilk göz ağrım. Ee, o yüzden Tamamen bir onu bitirelim diyorum. Güzel, keyifli bir bölüm oldu. Çaldıkça güçlendiğimiz eğlenceli, leziz bir e, Nord bölümü olmuş oldu. Derikler efendim, YouTube'dan videomu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Videomu beğendiyseniz bir like atabilir. üç kayra üç YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olarak böyle içeriklerin gelmesinden onu sağlayabilir. Beni de motive edebilirsiniz. Onun da dışında görüş önerileriniz varsa, oynamamı istediğiniz farklı oyunlar varsa yorumlar butonunu kullanarak benimle buluşabilirken hazır aşağılara kaydırmışken de açıklamalar kısmından şu altta geçen sosyal medya linklerimi bir kontrol edebilirsiniz efendim. Çok güzel şahane sayfalarımız mevcut. Özellikle kedi severler için Haydut Kedi adlı Instagram sayfamızda da bekleriz efendim diyerekten bir sonraki Arcane Rush videosunda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalınız. Bay bay.